Merhaba şiir dostları. Sizlerle birlikte başlayacağımız şiir yolculuğunda uzak geçmişten yakın geçmişe ve günümüze uzanan şiirlerden bir demet sunacağım. Yolculuğumuzun ilk durağında sevginin her türlüsünü şiirlerine yansıtmış halk ozanı ve sevgi şairi Yunus Emre bulunmaktadır. Sonrasında Sabahattin Kudret Aksal, Ömer Hayyam, Bayburtlu Celali ve kendi yazdığım bir şiiri seslendireceğim. İlim, ilim bilmektir. İlim kendin bilmektir. Sen kendini bilmezsen ya nice okumaktır. Okumaktan mana ne? Kişi hakkı bilmektir. Çün okudum bilmezsen ha bir kuru emektir. Okudum bildim deme. Çok taat kıldım deme. Eri hak bilmez isen abes yere gelmektir. Dört kitabın manası bellidir bir elifte. Sen elifi bilmezsen ya nice okumaktır. 29 hece okusan uçtan uca, sen elif dersin hoca, manası ne demektir? Yunus Emre der hoca, gerekse var bin hacca, hepsinden iyice bir gönüle girmektir, bir gönüle girmektir. Merhaba yeni gelen gün, gökyüzünde belirsiz aydınlık, denizde çivit mavisi. Merhaba yaşama gücüm. Hadi bakalım başla işine. İlk vapuru, ilk treni, ilk uçağı kaldır. Dünyamızın çarkı dönsün. Şu çarpan yüreğimizin umudunun sende olduğunu bil. Bil de ona göre davran. Getireceğin mutluluğu getir. Geçmiş günü beyhude yere yad etme. Bir gelmemiş an için de feryat etme. Geçmiş, gelecek, masal bunlar hep. Eğlenmene bak, ömrünü berbat etme. Niceleri geldi, neler istediler. Sonunda dünyayı bırakıp gittiler. Sen de hiç gitmeyecek gibisin değil mi? O gidenler de hep senin gibiydiler.
Dünyada ne var kendine dert eyleyecek? Bir gün gelecek ki can bedenden gidecek. Zümrüt çayır üstünde sefa sür iki gün. Zira senin üstünde de otlar bitecek. Zira senin üstünde de otlar bitecek. Karşı yatan ulu dağlar, kar pusar bellerin senin. Yazın kışın belli olmaz, sert eser yellerin senin. Suyun bir kumsaldan kaynar, iner düz ovayı boylar. Şarıl şarıl akar çağlar, serindir sellerin senin. Çiğdemin menekşen kokar, güzeller göğsüne takar. İçinde sunalar oynar, derindir göllerin senin. Dağın çiçekle dolmasın, umarım yaylan olmasın. Yağ dilden avcı gelmesin, bağlansın yolların senin. Celalider tuzak kurdun, pusularda sindin durdun. Yahşi yerden yaman vurdun, kırılsın ellerin senin, kırılsın ellerin senin. Yıl 1972 ve 1973. Kışın soğuk günleri, yaşamak oldukça güç. Okumaya gitmişim sessiz bir kasabaya, camı kırık bir oda ve kendi halinde bir soba. Kış oldukça öfke dolu, soğuk ise acımasız. Yalnız sesi değil, kendi giriyor içeri. İkinci bir yorganım var, bembeyaz kardan. Hiçbir ısı gelmiyor içerideki sobadan. Nefesim soba olmuş, gözyaşlarımsa umut. Ve ben uyumaya çalışıyorum. Yıl 1980, aynı kış yine gelen, yalnız ben değilim, milyonlarca var üşüyen, büzülen ve düşünen. Ve ben uyumaya çalışıyorum, uyumaya çalışıyorum, uyumaya çalışıyorum, uyumaya. Bir sonraki şiir yolculuğunda buluşmak dileğiyle. Hoşça kalın, şiirsiz kalmayın.